2020 model Master aracımız Samsun'dan hız sabitleyici montajı için geldi. Birazdan montajı yapacağız. Şurada görüldüğü üzere kol yok. Müşterimiz aynı zamanda şuraya orijinal görünümde olması için bir tuş istedi. Onu montaj edip kodlayacağız ve videomuza devam edeceğiz. Aracımızda montaj bitti. Cruise limitör orijinal düğmesini koyduk. Müşterimizin isteği üzerine. Sabitleyici kolumuz da burada. Şimdi yol testi yapıyoruz. Hızımız yeterli bir seviyeye ulaşmış durumda. Set tuşuna bastım. Hızı sabitledi. 46'ya sabitlemiş. Gaz vermiyoruz. Şehir içinde olduğum için çok fazla yol testi yapamıyorum. Fren de debriyajda iptal olur. Rest tuşuna basarak eski hızına aracımızı geri getirebiliriz. Şimdi frene bastığım için iptal oldu. Virajı aldıktan sonra rest düğmesine bastım. Araç şu an eski hızına 46'ya kendi geldi. Yer Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya illerinde de bu tarz işlemleri yapmak için seyyar olarak gidiyoruz. Herkese kazasız belasız sürüşler.